Ayşe burada, annesi Emine Hanım burada. Emine Hanımcığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür Sedacığım. Sen de iyisin.
Allah iyilik versin. Ayşe en son dedi ki Ali gelecek, ayaklarıma kapanacak, özür dileyecek. O zaman bu nafakadan e, ve geriye dönük açacağım davadan ancak o zaman vazgeçebilirim dedi. Hepimizi şaşırttı. Yani bize bildiğim bir şey mi var, nedir?
Bildiğim, bildiğim bir şeyler var.
Ali, ha?
Ali gelip benden özür dileyecek. Hepiniz sizler de göreceksiniz. Ali gelip benden özür dileyecek. Ayaklarıma kapanacak. Bildiğim bir şeyler var.
Ha bildiği şey şu. Ee, Ali'nin, sürekli Ayşe'nin iddiasını söylüyorum. Abla ağzı yandı, beni arıyor. Ee, yani bir türlü mutlu olamadı.
Başka bildiğim şeyler var.
E bize de anlat.
Şifre var, bombalar var.
E bize de anlat.
Sürpriz.
Bombalar mı var? Ne Safiye, sen inanıyorsun.
Sizler de hepiniz şaşıracaksınız, şok olacaksınız.
Evet Saf.
Ali şu kapıdan içeri girip benim ayaklarıma kapanacak.
Burada en çok bu söylediğine Safiye inanıyor.
Ben inanıyorum Ayşe'ye Seda Hanım. Çünkü bu kadar ısrarla bir şeyler bilmese niye Ali gelecek diye tuttursun?
Aynı.
Bizim bilmediğimiz bir şeyleri biliyor.
Yani.
Ne biliyor? Mesela. Davaları yazdım size, gördünüz dün. Zeynep Hanım'ın da e, hem aile içi Emine Hanım'ın da e, hem Ali'nin de sürekli Ali e, burada zaten karakoldan çıkamadık evli kaldığımız müddetçe diye dile getirmedi mi? En ufak bir şeyde karakolluk oluyorduk. Rezilliğimizi herkes biliyordu. Demedi mi Ali? Dedi. E bunları söyleyen adam, ben dünyada buraya gelmem diyen adam gelir mi ya Demet?
Gelecek.
Vallahi gelmez. Ben Ali'nin yerine kendimi koyuyorum, gelmem Ayşe'cim. Yani sen Ali'ye neler sayıyorsun, neler yapıyorsun. Biraz anneni dinlesen, annen gerçekten çok mantıklı konuşuyor.
Gelir ablam.
Sen hayal kuruyorsun çünkü Ali'ye hala aşıksın. Ama artık bu hayallerden vazgeç. Gerçekten Ayşe, yani kendi kendine bombolar diyorsun.
Böyle şeyleri Ayşe, Demetciğim böyle şeyleri hiç duymak istemiyor. Rica ederim. Ayşe'ye şey diyeceksin. Evet inanıyorum Ali gelecek, ayaklarına kapanacak.
Aynen, bildiğim çok şeyler var. Hepiniz şok olacaksınız.
Hemen yüzü değişiyor. Sen öyle dedin ya bak.
Semra ablaya vereyim, o söylüyor ya böyle. Ben ona vereyim sözü.
Ya Şadıman gelir mi Ali?
Gelir.
Gelmez.
Gelir.
Neden?
Gelmez çünkü çok aralarında olan şeyler var. Gelmez. Ayşe de çok konuştu, Ali de çok konuştu. Bu kadar olaylardan sonra gelirse pes.
E nasıl bildiğim bir şeyler var gelecek diyor Ayşe.
Hani telefona bağlanırdı bana, beni azarlardı, sessizliğe büründü, kendini çekti, sürpriz yapabilir, sıcak gelişme. Son dakika.
Uğraşmak, Seda Hanım uğraşmak istemiyor.
Ali buraya gelecek.
Belki yoldadır, şimdi çıkmıştır. Yani hani ya da yaklaştı.
Alsana mikrofonu Şükran.
Belki kapının arkasında bekliyor şu an.
Aa.
Ayşe o kadar e, saf, o kadar temiz kalpli ki aslında çok kurnaz ama bir saf yönü de var tabii ki.
Bilmiyorum. Allah razı olsun hepinizin kendi iyiliği, güzelliği.
E, şimdi Ali e, şöyle düşünüyor. Ali e, hep birlikte olduğu e, eşlerden, hanımlardan ağzı yandı, mutsuz. E, onu bekliyor, bana dönecek. Şimdi olabilir, çocukları var, çocuklarının annesi. E, yani bu da bir ihtimal tabii ki, dönebilir.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Bir de nafaka var, bir de nafaka var.
İnşallah. Ha,
Diyor ki gelirse vazgeçeceğim nafakadan.
evet, evet. Şimdi bir de mutsuz olduğu kişiler de var. E, çocukların annesini tercih edebilir burada. Olabilir. Ben e, inanıyor, inanıyorum Ayşe'ye.
Emine Hanım'a soracağım. Ben Emine Hanım'a çok inanıyorum. Emine Hanım gerçekten Ali gelip Ayşe'nin ayaklarına kapanır mı?
Gelmez Seda. Gelmez yani.
Eski günlerin hatırı için, çocuklarımız için kapanacak bence.
Kız çocukların ne hatırı? Beş aydır adam çocukları görmüyor demiyor musun?
Mümkün değil.
Allah'tan umut kesilmez.
Gel.
Yine de hayırlısı diyelim, hayırlısı olsun inşallah. Kötü düşünmeyelim.
Gelmez.
Öyle olsa çocuk beş aydır çocuklarını görmüyor adam.
Aynen.
Ee, tabii.
İnsan görüntülü konuşmaz mı?
Hı hı.
Çocuklarına bakmaz mı? Ne yapıyorsun?
İşte o yüzden özür dileyecek, ayaklarıma kapanacak zaten.
Öyle mi?
Aynen. Hı hı. Belki kapı...
Konuştun mu sen bu aralar birileriyle?
Yok, konuşmadım.
Beş dakika sonra konuştum der. Efendim Ahsen, gelip ayaklarına kapanıp Ali özür diler mi ya?
Dilemez Se- Seda Hanım çünkü geleceğini zannetmiyorum Ali'nin.
Hı.
Ali yolunu çizmiş gidiyor. Geçen akşam eski kayınvaliden telefon açtı. Orada boşuna beklemesin dedi. Zeynep anne bana.
Kime açtı? Ne dedi sana?
Orada boşuna beklemesin Ali'yi dedi. Ali yolunu çizdi dedi. İnanın.
E buna niye kayınvalide cevap veriyor onu da anlamış değilim.
Ve yani.
Şimdi bak, doğruya doğru.
Evet. Evet.
Kız burada bekliyor.
Evet.
<clears throat> Bir bildiğim var, abla pişman olacak gelecek diyor. Neticede bu adam onun çocuklarının babası. Ebe Zeynep Hanım, sen kayınvalide olarak senin oğlunun vermesi gereken cevabı niye sen verirsin? Sana ne? Sen karışma. Bak karıştığın için böyle olmuş. Seni suçluyor her şeyde. Sen karışma.
Boncuk Gözlü ablam akşam birisinin yayında sesledi, diyor ki çocuklarla alakalı benimle muhatap, benimle muhatap olacaksın, Ali ile muhatap olmayacaksın diyor.
Kim diyor?
Dış kapının dış mandalısın diyor eski kaynana.
Sana mı diyor?
Aynen öyle diyor.
Nasıl, siz aynı canlı yayında mı buluşuyorsunuz?
Yok, sesteydi o, ben fake hesaptan dinlemiştim ilk. Sonra gelsin Ayşe dediler, yorumlara yazdım. Hani şey, Ali ile ikimizin çocukları kimse karışamaz buna falan diye yazdım. Öyle diyor. Dış kapının dış mandalısın sen diyor bana, öyle diyor.
Yok, dış kapının dış mandalı da değilsin. Sen onun torunlarının annesisin.
Öyle diyor.
Eski gelinisin. Ama senin şimdi Ali'den beklediğin cevapları Zeynep Hanım eski kayınvalide olarak cevaplıyorsa karışmaması lazım. Ondan sonra diyor ki bana niye böyle yaptı? Bana hakaret etti. Bana...
Vallahi öyle dedi abla, şu kapıdan çıkıp gitmek nasip olmasın.
Seda Hanım bak her zaman öyle bu Zeynep yani. Oğlunun vereceği cevabı kendi veriyor, onun yerine geçiyor yani. Her zaman böyle yapınca
Çocuklarımın yüzünü görmeyin. Büyük de yemin et,
Allah korusun, yemin etme.
olmuyor yani.
ediyorum size.
Her şeye karışınca olmuyor Seda Hanım. Yürümüyor yani evlilikler.
Yani bu şey mi? Mesela siz Ali ile e, evliyken, mutluyken de mi böyleydi? Senin Ali'den istediğin cevapları Zeynep Hanım mı veriyordu?
Aynen öyle yapıyordu.
Aynen öyle Seda. Yani.
Aa, niye?
Ali de bir şey diyemiyordu, hani o benim eşim, çocuklarımın annesi, sen karışma anne sus diyemiyordu. Ali'de o kapasite yok.
E, ama Ayça ile beraberken Ali'nin yüzünü göremedi annesi.
İşte Ayşe iyi yaptı. Ellerine sağlık Ayça'nın.
Ama sonra sen dedin ki Zeynep beni mumla arıyor dedin. Bak oğlunu göremiyor dedin.
Aynen iyi oldu vallahi. Eden bulur.
Sen buraya geldin, Ali koşu koşu annesinin yanına gitti.
Aynen şu an Konya'da olduğunu biliyorum zaten. Tahmin ediyorum.
Hala Konya'da mıymış?
Hani tahmin edebiliyorum.
Annesinin yanında mıymış?
Hani öyle tahmin ediyorum. Çünkü Ayça ile ayrıldıkları için gidecek bir yer, bir yeri yok, bir kapısı yok.
Ah sen nasıl aradı seni Zeynep Hanım ya?
İnanın çok
Anlat, hiç bile anlatmıyorsunuz bana.
buradan cuma günü çıkınca beni aradı
Hı.
Heh.
ee, Zeynep anne. Ben de şaşırdım. İnanın şaşırdım gerçekten.
Heh.
Ondan sonra bana dedi ki yani e, boşuna beklemesin. O bizim için bitti.
Hı.
Ali'yi beklemesin anlamı yok. Orada da boşu boşuna oturmasın dedi.
Hı.
Ama onlar Ali ile ikisinin sorunu deseydin.
Abla?
Ben aynısını söyledim.
Belki de gelecek.
Siz dedim hükmediyorsunuz oğlunuza dedim yani. Oğlunuzun adına siz konuşuyorsunuz. Böyle yapma Zeynep anne, bırak o karar versin dedim.
Heh.
Ben ne dersem o olur dedi.
Hı. Tamam işte.
İnanın aynen böyle, ben de şaşırdım.
Hı.
Ben ne dersem o olur dedi.
Yok olamaz.
Ben yalan söyleyecek halim yok yani.
Alim de Alim gelecek inşallah. Alim de Alim.
Sen Ahsen Hanım'ın ne dediğini anladın mı?
Anladım yani annesi müdahale ediyor.
Tabii.
Senin buraya ilk geldiğin, ilk şikayetini doğruluyor aslında Zeynep Hanım'ın
Hı. Hı.
Aynen.
Ahsen'e söyledikleri.
Tabii.
Sen buraya niye ne dedin geldiğinde ilk?
Kayınvalidem eşimi elimden aldığı için buradayım dedim.
Şimdi kayınvaliden ne demiş Ahsen'e?
Ali'yi ben göndermiyorum. Benim sözüm geç.
Ben istemedikçe o iş olmaz.
Aynen. Hı hı.
Hı, tamam.
Değil mi Ahsen?
Evet Seda Hanım, aynen.
E Zeynep Hanım yani. Ahsen'i arayıp böyle böyle söylemişsin.
Hı.
Geçen günde dedin ki hadi ben sinirine verdim. Ancak ben ölünce yan yana gelebilirsiniz dedim.
Hep öyle diyor.
He?
Hep o yapıyor.
Niye?
Kıskanıyor, çekemiyor.
Oğlum,
Senden kaynaklanıyor olabilir mi?
Yok benden değil abla.
Seda'nın oğlunu paylaşamıyor kimseyle. Evlendirmeseydi, yanında otursaydı oğlum.
Benim annem babam Ali'nin, benim annem babam Ali'nin annesi babası değilmiş, öyle diyor. Beni aldıysanız benim ailem de Ali'nin annesi babası, yani ikinci annesi babası.
Kim diyor bunu?
Eski kaynana.
Ne diyor? Ali'nin
Şey, Ali'nin annesi babası değilmiş benim annem babam.
o derece kıskançlık var yani.
Aynen.
Hem de nasıl?
Ne olur ki anne dese, baba dese ne olur yani? Demez, abi der, abla der, ne olacak yani?
Kıskanıyor.
Semra, Zeynep Hanım noktayı koymuş. Bunu Ahsen'den duydum, şok oldum.
Ya önemli
Yani bunu Ayşe anlatsa hadi canım gene bir şey uydurdu derdim.
Ha, ha.
Ama Ahsen söyleyince
Hı.
Allah razı olsun.
Ayşe'nin buraya gelme, ilk gelme sebebi, onu da bulsunlar arkadaşlarım. İlk geldiğinde söylediğini Ahsen, bak aradan kaç sezon geçti, Ahsen doğruladı. Buna ne diyorsun Semra?
İki.
Bence önemli olan Zeynep Hanım nokta koyması değil yani. Ali'nin Ayşe'yi istemesi. E Ayşe de
Yo, ben, ben Zeynep Hanım'ın bu evlilikte ne kadar söz sahibi olduğunu bugün idrak
Hı. Hı.
ama evliyken öyleydi ama
ettim arkadaş.
Hı.
şimdi Zeynep Hanım öyle değil. Ayşe de zaten boş konuşmuyor.
Hı.
Ayşe'nin bildiği bir şeyler var. Ali de hatasını anladı. Ayşe'yi çok üzdü, ağlattı ve bunları telafi etmeye gelecek ve Ayşe'nin ayağına kapanıp özür dileyecek. Evlenme teklifi de yapacak Ayşe sana.
İnşallah çiçek ve çikolatayla Allah'ın izniyle. Burada dillere destan bir düğün yapacağız inşallah. Boncuk Gözlü ablamın sayesinde.
Zeynep Hanım olmaz dedi. Anca benim ölmem lazım dedi.
Bon, Boncuk Gözlü ablam.
Tövbe tövbe, Allah gecinden versin de.
Boncuk Gözlü ablam, Türkiye'de sen kimsenin yapamayacağı bir şey yaptın. Gelmez denilen Ali canlı yayına geldi.
Hmm.
İnşallah Boncuk Gözlü ablam bunu da başaracağız. Ali buraya gelecek. Tıpış tıpış gelecek inşallah Allah'ın izniyle.